Doğru ve nurlu yoldan ayırma ya Rabbi. Kalplerimizi Kur'an-ı Hakim'in nuru ile nurlandır ya Rabbi. Ya Rab, lütfunla, kereminle, affınla, mağfiretinle bizlere meded-i inayetler eyle ya Rabbi. Şeytana uydurma bizleri ya Rabbi. Şeytana uydurma bizleri ya Rabbi. Şeytanın gittiği yoldan götürme bizleri ya Rabbi. Peygamberimizin izinden, onun ayağının tozundan gidenlerden eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Biz günahkarız. Fakat sen Rahimsin, Rahmansın, mağfiret sahibisin. Allah'ım sana yalvarıyoruz, münacaatlarımızı sana arz ediyoruz. Günahlarımızı affeyle, hatalarımızı bağışla, bize merhamet et, bize rahmetini gönder. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Evlatlarımızı hidayet yolunda, istikamet dairesinde gidenlerden eyle. Ya Rabbi evlatlarımızı her türlü bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi cemaatın olduğu yerden yalvarıyoruz. Ya Rabbi şeytanın gözünü kör edenlerden eyle bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi amel defterlerimizi sağımızdan almayı nasip eyle. Solundan ve arkasından alanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eyle ya Rabbi. Kalan ömrümüzde senin rızana uygun amel işlemeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, vatanımız milletimiz sana emanet ettik. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, devletimizi, askerlerimizi, polislerimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. İslam alemini muhafaza eyle ya Rabbi. İslam alemine birlik, düzenlik ver. Birlik, beraberlik ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi. Düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Güzel Türkiye'mizin üzerinde oynanan oyunları kendi başlarına geçir ya Rabbi. Ya Rabbi nazlı bayrağımızı göklerden, semalardan indirtme ya Rabbi. Ezanlarımızı minarelerden dindirtme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri ahir zamanın fitnesinden, fesadından, deccalından, ucbundan, zembinden, gururundan, hasedinden, dedikodusundan, her türlü bela ve musibetlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hanelerimize, evlerimize huzur ver ya Rabbi. Mutluluk ver ya Rabbi. Evlatlarımızın evlerine de huzur ver ya Rabbi. Mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi. Sen ikram sahibisin. Senden bekliyoruz. Ya Rabbi buyuruyorsun ki la teknetu min rahmetillah. Benim rahmetimden ümidinizi kesmeyin buyuruyorsun. Senin rahmetinden ümidimizi kesmiyoruz. Senden istiyoruz. Ya Rabbi isteklerimizi, arzularımızı ihsan eyle, ikram eyle, lütfeyle ya Rabbi. Amin Allahümme amin, amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rizaen lillahi teala'l Fatihate ma'as salavat.